Duygu Odaklı Uyku kanalına hoş geldin. Unutma, duyguların doğrusu ya da yanlışı yoktur. Sadece hissedilirler. Eğer uzun süredir içinde taşıdığın bir duyguyla baş etmekte zorlanıyorsan, bir uzmandan destek alabilirsin. Şimdi gel bir süreliğine seni yoran bu duygudan uzaklaşalım. Zihnini ana, bedenini gevşemeye davet edelim. Huzurlu ve dingin bir uyku için hazırsan başlayalım. Plan yapıyor, çözüm arıyor, olasılık hesaplıyorsun. Zihnin bir hesap makinesi gibi işlem yapmaya başladıysa her şey bir sorun gibi görünür. Ama unutma, hayat sadece çözülmesi gereken problemlerden ibaret değil. Bazen sadece yaşanmak ister. Her şeyi kontrol etmeye çalışmak akışı tıkayabilir. Şimdi biraz bırakmayı deneyebilirsin. Hadi gel, bir nehir düşün. Dağlardan doğmuş, yolunu kendi çizen bir su. Kayaların arasından kıvrılarak geçiyor. Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor. Bazen incelip daralırken, bazen gürleyip coşuyor. Ama asla durmuyor. Hiçbir viraj onu korkutmuyor. Nereye varacağını bilmese de akıyor. Çünkü içten içe bildiği şey doğru. Akmak onun doğasında var. Ve her dönüş, her durak onun yolculuğunun bir parçası. O nehrin kenarındasın. Avuçlarını suya daldırıyorsun. Soğuk ama canlandırıcı.
Bu nehir tıpkı senin gibi. Yolunu kontrol etmeye çalışmadan da ilerleyebiliyor. Şimdi zihnini bu nehir gibi bırak. Yarını kontrol etmeye çalışma. Bugünü yönetmeye çalışma.
Akışa güven.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil. Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır. Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim. Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum. Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım. Ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım.
Her şey yolunda. Uykudayım.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil. Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır. Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim. Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum. Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım. Ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım. Her şey yolunda. Uykudayım.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil. Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır. Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim. Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum. Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım. Her şey yolunda. Uykudayım.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil.
Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır. Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim. Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum. Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım. Her şey yolunda. Uykudayım.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil. Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır.
Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim. Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum. Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım. Ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım. Her şey yolunda. Uykudayım.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil. Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır. Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim.
Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum. Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım. Ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım. Her şey yolunda. Uykudayım.
Zihnim her şeyi çözmek zorunda değil. Bedenim her şeyi taşımak zorunda değil. Hayat benim kontrolümde olmak zorunda değil. Kontrolü bıraktıkça akış beni taşır. Bilinmezliğe direnmeden güvenle süzülebilirim. Nefesimle birlikte her şeyi yavaşça bırakıyorum.
Bedenimi yatağa, zihnimi uykuya bırakıyorum. Bırakıyorum. Bırakmak güçsüzlük değil. Bırakmak özgürlük. Bırakabilmek, yaşamla birlikte hareket etmek. Kalbim huzurla doluyor. Zihnim yavaşlıyor. Bedenim gevşiyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey kendi zamanında. Her şey akışında. Ben de yavaşça uykuya akıyorum. Artık hiçbir şeyi çözmek zorunda değilim. Sadece dinleniyorum.
Şimdi buradayım. Ve bu yeterli. Zihnim yavaşlıyor. Kalbim yumuşuyor. Bugünün içinde usulca eriyorum. Uyku beni yavaşça alıyor. Güvendeyim. Rahatım. Her şey yolunda. Uykudayım.